Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler. Bu cuma yani on sekiz Kasım'da BİM'de neler var? Gelin hep birlikte hatırlayalım. Küsuratları da yuvarlayayım, fazla vaktinizi almayayım. Nature Love bambu kesme tahtası yirmi sekize yirmi santim elli beş lira. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap var. Bu da altı yüz kırk dokuz lira. Bim aktüel indirimlerinde bu hafta cuma günü, e, Chef's tek fiyatlı bıçak ve soyacak çeşitleri var. Bunların da tanesi yirmi dokuz elli. Benante banyo seti üçlü. E, diş fırçalık var, katı sabunluk var, sıvı sabunluk var. Üçlü set fiyatı yüz kırk dokuz lira. Love Espresso bardağı üçlü şekilde yirmi yedi elli. Kumtel'den beyaz ankastre set var. Yaklaşık fiyatı dört bin lira. Davlumbazı, ocağı, fırını olmak üzere. Çeyizlik ürünler arasında tabii, e, vazgeçilmez ürünlerdendir ankastre setler. Benante yedi parçadan oluşan çer-, çerezlik seti var. altı tane küçük kasesi, bir tane büyük kasesi seksen dokuz lira hepsi. Hobby Life'tan çekmece içi kaşıklık, bu da yirmi dokuz elli, iki farklı renk seçeneğiyle. Bu cuma BİM'de salata kaseleri var. İki farklı renkte yirmi dört elli. Love kapaklı sürahi bin dört yüz cc kırk dokuz lira. Arka fon rengi nasıl olmuş? Kareli defter gibi net görünsün diye. E, gözünüzü yordu mu? İyi mi? E, kötü mü? Yorumlarınızı yazın. Ona göre ben de farklı bir şeyler koyayım. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası beş litrelik on beş elli. Yeni gelen abonelerimiz, vefalı takipçilerimiz hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basıp abone ol'a da tıklamayı unutmayın. Okyanus Home tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Ne alırsanız on lira. Benante porselen ikili kahve fincan takımı tabakları ekose desenli yüz kırk dokuz lira. Ekose desenli terlik var. Yine kadınlar için, erkekler için farklı numaralarda ve renk desenlerde otuz dokuz elli. Bu hafta Bim Aktüel Ürünler resmi katalogda ekose desenli sandalye minderi var. E, bağcıklı şekilde iki farklı renkle yirmi dört elli. Casilda Home'dan petek kurutmalık kırk dokuz lira. Love kilitli saklama kaplarına geldik. Bunların şimdi boyutları var. Mesela dört yüz cc olan yirmi yedi elli. dört sekiz yüz cc olan boy boy gidiyor otuz dokuz elli. Bir boy daha büyüğü bin iki yüz cc kırk dokuz elli. Bir de en büyükleri var bin dokuz yüz cc, onun da fiyatı altmış dokuz elli. Paşabahçe Şelale serisi çay bardağı altı tanesi kırk dört elli. Okyanus Home tek fiyatlı mutfak gereçleri var. Ne alırsanız bunlardan da yedi elli. Ev içi örme patik farklı, e, renklerde ve numaralarda on yedi elli.
Casilli Ekose pijama takımı kadınlar için olan bu yüz seksen dokuz lira, üstü kırmızı ya da beyaz düşünülebilir. Casilli Ekose pijama takımı erkekler için bu da yüz seksen dokuz T L. Bere erkekler için otuz dokuz elli. Kışlık ekose şal, bu da hanımefendilere özel doksan dokuz lira. Puf var, seksen santim alt taban ölçüsüyle kaydırmazlı keçe, e, kumaşı yüz kırk dokuz lira. Mısır kovası farklı, e, böyle karakterlerde Barbie, Superman, Batman dokuz yetmiş beş. Starcom çubuk L E D aydınlatma iki yüz kırk dokuz lira. House Pratik'ten T V arkası raf taşıma kapasitesi, e, raf taşıma kapasitesi üç kilo elli dokuz T L. Fakir Glidi erkek bakım seti iki yüz doksan dokuz lira. Ekose kaşkol, bu da erkekler için elli dokuz T L. Şal vardı kadınlar için, bu da erkekler için de. Simli sepet örgü bere kadınlar için yirmi dokuz elli. Dijitsu'dan kırk üç inçlik Android televizyon yaklaşık dört bin lira, yüz on santim ekran genişliği var. Polo Smart'ın ses ve görüntü aktarım cihazı yüz seksen dokuz lira. Polo Smart'ın kablosuz kulaklığı var yüz seksen dokuz T L. on sekiz Kasım iki bin yirmi iki bim aktüel ürünleri resmi katalogda bu hafta Cuma. Dijitsu elli sekiz inç Android televizyon yedi bin lira. Starcom dijital saatli soundbar iki yüz doksan dokuz lira, aynı zamanda hoparlör gibi sanki böyle bir ses de veriyor. Polo Smart'ın kablosuz PlayStation dört için oyun kolu dört yüz lira. House Pratik'ten T V arkası için renkli L E D aydınlatma seksen dokuz T L. Polo Smart'ın H D M I kablosu bir buçuk metre uzunluğunda yirmi dokuz elli. Barbie öğretmen bebek yüz kırk dokuz lira. T R T Çocuk'tan kum boyama seti Rafadan Tayfa temalı altmış beş T L. Matrax oyuncaktan mini penaltı oyunu iki tane topuyla otuz dokuz elli. Çocukken hatırlıyorum böyle buna benzer bir şey vardı, oynardık. Bemi kelime oyunu yetmiş dokuz lira. Çıt tak ve mini bloklar otuz dört elli. beş yüz parçalık puzzle iki farklı, e, manzara, e, seçimiyle yirmi iki elli. Dört Göz Yayınlarından Sevimli Hayvanlar serisi kitaplar on iki elli tanesi. Oyuncak top var otuz dokuz elli. İş Kültür Yayınları hikaye kitapları on yedi elli. Üçlü punch balon farklı renklerde sekiz elli. Çıkarım, e, yayınlarından Lise T Y T Soru Bankası Türkçe Matematik kırk dokuz lira. Hot Wheels kamyonlar elli dokuz T L iken lisanslı Jumbo sürpriz yumurta arabalar Frozen ve Rafadan Tayfa on yedi elli tanesi. Uçar oyuncaktan inşaat araçları kırk dört elli.
Kinetik oyun kumu seti otuz dokuz lira. Son ürün de buydu arkadaşlar. Bir sonraki yayınımız, e, saat yirmi iki otuz yirmi iki kırk beş civarları olacak inşallah. Görüşmek dileğiyle. Kendinize